Merhaba sevgili teraziler. Maddi değerler gözünüzdeki önemlerini arttırabilir. Mağazalarda veya internet üzerindeki alışveriş sitelerinde çokça para harcamamaya özen gösterin. Neye ihtiyacınız olduğunu doğru değerlendirmeniz gerekecek. Bugün 10 Şubat 2015 Salı, Mars günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay 9.06'da Akrep Burcu'na geçecek. Derin duygularla olaylara kararlı ve hırslı yaklaşabiliriz. Başkalarıyla paylaştığımız kaynaklar, hisseli paralar, cinsellik, ruhsal ve okült konular ilgi alanımızda olabilir. Yarın retro hareketi sona erecek olan Merkür bugün durgunlaşıyor. Zihnimiz daha durgun ve sabit olabilir. İletişimle ilgili konularda kısıtlama ve engellerle karşılaşmamız mümkün. Akrep burcundaki Ay gece saatlerinde Balık burcundaki Neptün ve Şiron'la üçgen açı yapacak. Maneviyat, dua, meditasyon ve şifa çalışmaları için uygun saatlerde olacağız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz